Merhaba. Bu ürün size kolinin içerisinde bu şekilde gelecek. Siz bu alınlık kısmını buradan alıp bir bıçak yardımıyla bantları buradan söküyorsunuz. Yapışkan tarafı burada kalıyor. Siz sadece üzerindeki lamine edilen tarafı söküyorsunuz. Bu şekilde. Şunlar kullanım dışı. Sonrasında ürünün ön kısmı, ön kısmına değil, şu arka kısmına gelen tarafa, arka kısmına gelen tarafa şuradaki mavilik gözükecek şekilde beyazlığı alta bu şekilde yapıştıracaksınız. Düz olarak şuradan parmağınızla dengeleyebilirsiniz, ortalayabilirsiniz. Bu şekilde yapıştırıp arkadan birkaç kez şöyle ovuşturarak iyice yapışmasını sağlayacağız. Sonrasında bu şekilde kullanacağız.